Ankara'nın Mamak ilçesinde bir apartman dairesinde doğalgaz nedeniyle patlama yaşandı. Korkuya neden olan olayda üç kişi hafif yaralandı. Kutlu Mahallesi'nde bir apartman dairesinde patlama yaşandı. Olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Evde çıkan yangına müdahale eden itfaiye ekipleri kısa sürede yangını söndürdü. Patlamanın etkisiyle yan dairenin duvarları yıkılırken binadaki dört dairede hasar meydana geldi. Çevredeki binalarında camlarının kırıldığı görüldü. Doğalgaz kaçağı nedeniyle meydana geldiği öğrenilen patlamada ev sahibi Cihan Kuru, evde bulunan Murat Özdemir ve ismi öğrenilemeyen bir kadın hafif yaralandı. Hayati tehlikesi bulunmayan yaralılar olay yerine giden sağlık ekiplerince ayakta tedavi edildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.